Tebrik ediyorum. Efendim, bir sonraki ödülümüz Borçelik için geliyor. Borçelik Kadına Güç İş Yok projesiyle Kadın İstihdamı ve İşte Fırsat Eşitliği kategorisinde Kadın Dostu Markalar 2022 Farkındalık Ödülü'ne layık görüldü. Ödül almak üzere Borçelik İnsan Kaynakları ve Kurumsal İletişim Müdürü Sayın Derya Demirer'i sahneye davet ediyoruz.
Herkese merhaba. Hafta sonuna böyle güzel bir toplulukla başlamak gerçekten çok keyifli oldu. Çok teşekkür ediyorum öncelikle davetiniz için. Biz Borusan Grubu şirketlerinden Borçelik olarak Gemlik'te yer alan bir üretim tesisiyiz. Borusan grubunda ilk kez ve belki de çelik sektöründe ilk kez üretimde kadın istihdamına başladık bu projeyle. Daha önce hiç çalışmamış, hatta daha önce hayatında hiç fabrika görmemiş kadın arkadaşlarımızı önce eğittik, yetiştirdik. Daha sonra şirket içinden kadın mentorlar atadık ve işe uyumlarını sağladık. Bu projenin başlangıcıydı aslında. Şu an farklı lokasyonlarımız için farklı fazlarda yine kadın istihdamına devam ediyoruz. Sizler gibi sektörün önde gelen şirketlerinin toplumsal cinsiyet eşitliğine kafa yorduğunu, bu anlamda projeler yaptığını bilmek çok güzel. Ancak hep beraber bence bir şeyleri başarabiliriz. Çok güzel projeler, çok güzel adımlar duyuyorum bugün. Gerçekten çok mutlu oldum. Platformada ödül için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de tebrik ediyoruz.